Merhabalar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Evet, şimdi hemen bir canlı yayın yapmak istedim. Çünkü çok büyük bir şey yaşanacak tabii ki. Ay düğümleri yer değiştirecek ve yıllardır yaklaşık 1,5 senedir Terazi ve Koç aksında devam eden bu ay düğümleri şu anda Başak ve Balık burcuna geçiyor. Peki Başak ve Balık burcunda ne olacak? Bir kere Başaklar inanılmaz derecede çok çok fazlasıyla hayatlarında bir detoks yapacaklar. Onu söyleyeyim. Zaten pimpirikliler, zaten çok titizler, zaten her şeylerine böyle çok fazla eleştirirler. Eleştiriyi de çok severler ama yapacak bir şey yok. Artık onların 1,5 sene Başakların evet biraz geçmiş ve gelecekle ilgili bazı kararlarda acele etmeden güzel bir köprü oluşturması gerekecek. Peki balıklar? Şimdi balıklar gerçekten 2023'ün Mart'ından beri çok zorlandılar ya. Gerçekten yani çok balık arkadaşım var. Çok dinliyorum balıkları. Çok zorlu bir süreçten geçtiler, geçiyorlar ama bu Kuzey Ay düğümü onlara ne yapacak biliyor musunuz? Kuzey Ay düğümü onlara inanılmaz derecede çok iyi gelecek. Nasıl iyi gelecek? Yani bir kere yeni oluşumlar olacak hayatlarında. Kadersel döngü hiç akıllarından gelmeyen. Bir de tabii şimdi burada harita çok önemli arkadaşlar. Haritanız sizin nereyi veriyor? Hangi evde? Bunlara göre yani o yüzden ben burç yorumu yapmıyorum. Çünkü burç yorumu takdir edersiniz ki sadece genel bir şey. Ama herkesin bir haritası var. Bendeki işte 1-7 aksıdır, öbüründeki daha farklıdır, öbüründeki 2-8 aksıdır, 3-9 aksıdır vesaire. Burada sistem hep değişir. Yani herkes aynı şey yaşayacak diye bir şey yoktur. Ama genel anlamda şunu söyleyebiliriz. Balıklar artık mutlu olacak. Balıklar artık kendini çok iyi hissedecek, çok rahat edecekler. Şöyle bir derin nefes alacaklar ve kendilerine gelecekler. Bunu da hak ettiler ama gerçekten. Yani 1,5 sene önlerinde gerçekten özellikle ben şunu söyleyeyim. Bekar Başak, bekar balık, yani evlenmemeniz mümkün değil diyebilirim. Hakikaten armudun sapı üzümün çöpü demezseniz yani bu süreç içerisinde gerçekten çok güzel evlilikler yapabilirsiniz, yaşayabilirsiniz ama tabii ki sağlam. Bir de bakın bu da var, sağlam kalıcı evlilikler, kalıcı aşklar, kalıcı gidişat, çok güzel şeyler yaşayabilirsiniz. Şimdi bir de Bunlardan bahsetmişken özellikle pazartesi günü Yengeç Burcu'ndaki gerçekten Dolunay'dan da birazcık çok ufak bahsetmek istiyorum. Bu biraz zorlayacak çünkü nerede? Mars orada. Biliyorsunuz 6 Ocak'ta Mars Aslan'dan Yengeç Burcu'na geriledi. Ve 24 Şubat'a kadar da burada devam edecek bu retrosuna. Bu ne yapacak peki? Şimdi burada ev hayatı, aile hayatı, yaşantınız tabii yine dediğim gibi yengeç hangi evinizdeyse bunlarla alakalı konulardan yine evet bir imtihanlar gelecek. Yani şöyle aslında imtihan demeyelim ona. Yani bazı oluşumlar olacak diyelim. Bazı yengeçler mesela bu dolunaydan sonra, yengeç dolunayından sonra yengeç demeyelim, birçok burç diyelim. Çünkü herkesin haritasında biliyorsunuz etki tepki farklı olabilir. Çok taşınanlar, ev alanlar, ev değiştirenler, evinde tadilat yapanlar. Bakın bunlar gerçekten şu 15 gün içerisinde buna şahitlik edebilirsiniz ki çok fazla sayılar olacak. Mide bir kere bu dönem gerçekten çok artış sağlayabilir. Yani ondan dolayı da midelerimizi biraz daha evet bu dönem dikkat etmeye çalışalım elimizden geldiği kadar. Çok dedim ya, çok kısa bir şekilde bunları konuşmak istedim. Çünkü canlı videolar çok kısa sürüyor. O yüzden de hemen canlı yayına girip bunları bizzat bildirmek ve sizlere söylemek istedim. Güzel balıklar, artık rahatsınız efendim. Terazi burcu, kurtuldunuz. Teraziler, aman yarabbi, neydi o 1,5 sene hayatlarınızda gerçekten çok çok ciddi anlamda zorluklar, mücadeleler her anlamda ama gerçekten zorlandınız gerçekten. Artık rahat bir nefes alacak sevgili teraziler. Hak ettiler ama gerçekten hak ettiler. Çok, bir de onlar çok naif insanlar, çok zarif insanlar, böyle her şey incini verirler, alını verirler. Yani böyle neden oldu, niçin oldu falan böyle her şeylerini çok böyle ortamlarda konuşmayı bilmezler. O yüzden de sevgili teraziler artık gerçekten yüzünüz gülecek. Merak etmeyin. Çok soruyorsunuz ya bana hep. Teraziler ne olacak? Teraziler ne olacak? Teraziler aşkı da bulacak. Aramızda kalsın. Parayı da bulacak.
Hepsi kariyerinde de gayet iyi olacak. Her şey gayet mükemmel bir şekilde gidecek efendim. Hiç merak etmeyin sevgili teraziler. Başaklara birazcık 1,5 sene başaklar. Bazı kararlar artık vermek zorundasınız. Çünkü çok eleştiriden bazen bazı kararları da veremiyorsunuz ama artık bu kararları verme zamanı geldi ve vereceksiniz de inşallah. Ve ondan sonra da verdiğiniz bu kararlarda tabii ki gerçekten size de artılar ve olumlu sonuçlar da gelecek diyebilirim. Efendim, böyle çok kısa bir giriş yapmak istedim özellikle ve bütün herkesi böyle ufacık da olsa bilgilendirmek adına. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bir akşam temenni ediyorum herkese efendim.